Selam arkadaşlar. Bugün sizlere beş dakikalık bir iç bacak serisi hazırladım. Umarım keyifle yaparsınız. Sevgiler. Evet, birinci hareketimiz sumo squat. Parmak uçlarımızı dışarıya doğru açtık. Kalçayı geriye doğru oturttuk ve indim ve çıktım. Nefes vererek iniyorum. Popoyu iyice sıktım. on oldu. Sıktım popoyu. Devam ediyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz. Aşağıda kısa kısa yaptım. iki, üç, beş, altı, dokuz ve son kez. Kalktım. Biraz salladım bacaklarımı. Şimdi squat'a ineceğim. Yana bacak açma. İkinci hareketimiz bu. Devam. Ve son bacak. Dinleniyorum. Salladım biraz bacaklarımı. Şimdi yana doğru lunge yapacağız. Yana açtım. Diğer yandayım. Nefes vererek indim. Devam ettim. Son kez. Bekledim. Kalça geride. Popoyu iyice sıktım. Hissettim yanları. Kalktım. Diğer yandayım.
Kalça geride, sıktım popoyu ve yavaşça kalk. Şimdi topla birkaç egzersiz yapacağım. İç bacakta sıktım. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi diğer taraftayım. dört ve son kez. İndim squat pozisyonuna. İç bacak sıkı. Kaydım ve kaydım. Devam ediyorum. Yavaşça kalktım ayağa. Sırt üstü yapacağım. İç bacaklarda sıktım ve bıraktım. Sıkıp bekledim. Yavaşça serbest bıraktım. Yan yatacağım. Destek olabilir. Üst bacağım geçti alttakine. Evet. Şimdi alttaki yukarıya parmak ucumu çektim kendime ve aşağıya. dokuz ve son kez. Diğer taraftayım. Döndüm. Yerleştirdim. Ve çektim parmak ucumu. Ve son kez. Bıraktım. Evet. Bu hareketlerle iç bacağınızı sıkıştırmanız çok mümkün. Umarım keyifle seyretmişsinizdir. Beni izlemeye devam edin. Görüşürüz.
Bitirdin mi? Ben de şansı getiriyordum tam ya.
Şans.
Esra, potaya değebiliyorum.
Ha?
Potaya değebiliyorum.
Ne olmuş? Değil mi?
Ee, değemiyordum.
Sıçramam mı gelişmiş?
Ön, hayır, kilo verdim bir de yani değemiyordum eskiden.
Aa.
Eskiden derken gençken değiyordum ya.
Bu çekiyor hala.